Öksürürken kaçıyor, hapşırırken kaçıyor, zıplarken kaçıyor, ağırlık kaldırırken kaçıyor. İdrar kaçırmaktan bahsediyorum. Bunlar ya normal görünüyor, görmezden geliniyor ya da utanılacak bir şeymiş gibi saklanılıyor. Ama ben size bunun çok doğal bir çözüm olduğunu söylesem, evet, doğal dediğim yani ameliyatsız, ilaçsız, gerçekten doğal bir şekilde, kolay bir şekilde bu durumu atlatabilirsiniz. Veya şöyle de olabilir, evet ameliyat gerekebilir ama öncesinden bir pelvik taban rehabilitasyonu değerlendirelim, belki gerek kalmayacaktır. Size ne şekilde bakacağımız, ne şekilde program oluşturacağımız bu bizimle hekim arasında değerlendirmemize göre şekillenecek bir süreç. Bizim sizden tek istediğimiz geç kalmadan destek almanız. Size net söylememiz gerekir ki bu durumun sizi psikolojik olarak da kötü etkilediğinin farkındayız. Gittiğiniz her yerde önce tuvalet arıyorsunuz. Misafirlikte kalamıyorsunuz. Cinsellikte idrar kaçırma korkusundan cinsellikten bile kaçınabiliyorsunuz. Bez takmak zorunda kalabiliyorsunuz. Gerçekten bunlara maruz kalmak zorunda değilsiniz. Ameliyat gerekse de gerekmese de, ameliyat gerekse bile moral bozmak yok. Yine ameliyatın başarısını artırmaya yönelik çalıştığımızda maksimum faydayı sağlamış oluyorsunuz. Siz yeter ki destek almak için geç kalmayın.